Öyle mi? Vay alçak vay! Beni de kandırdı. Gidip onun kafasını koparacağım.
Dur. Acele etme. Benim bir planım var. Onu tatbik edersek boku yer. Hadi yürü.
Hadi.
Şişko ya. Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım, idare ederiz.
Ee, sen de iyi adammışsın be.
Yok ya. <laughs>
Ne dönüp duruyorsun, başım döndü!
İşin ucunda dükkanla apartman var Fatma Hanım. Fuat şu serseme bir barnak bastırsa, ah bir tane barnak bastırsa!
Müjde! Müjde amca, Şakir parmağı bastı.
Bastı ha, yaşasın!
Deme, yaşadık demek, ver kağıdı.
Hop! Önce on beş bin elden gel bakalım.
On bin diye miydi?
Su koy verme, on beş bindi.
Lan bir...
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, niye gelirsin peşimden? Ne oynatırsan kaşını gözünü, deli misin sen?
Esas deli arkadan geliyor.
Ha?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayayım.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim, yakalayayım mı?
Ürkütme, ürkütme. Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız.
Tamam, ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
Gülen mi?
Gül gül.
<laughs>
<laughs> Ah canım benim.
Gülürem.
Çaktırma, geliyor.
<laughs> Gelin.
<laughs> Gül gül. <laughs> İşte böyle havalarda zaten.
Gülürem. Ya!
<laughs> Geldi.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan!
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana tokat ha!
Nereden çıktın lan sen?
Yedim seni ulan, yedim!
Yapma lan şişko, yapma! Yapmasana lan! Boğuluyorum bak! Ama kötü olabilir ha! Kendine gel oğlum! Çeksene elini ulan!
İşte yakaladım seni!
Aa, Bekçi amca, canavarı yakaladım.
Lan ben şimdi senin canına okurum. Al bak kalk üstümden! Bak kanunu eziysen kalktırım!
Sıkı tut Bekçi amca, sakın bırakma ha! Alçak herif! Bekçi amca, Bekçi amca, sen onu sıkı tut, ben karakola haber verip geleceğim, tamam mı?
Ha!
Sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim, bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan!
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana tokat ha!
Şişko ya.
Heh.
Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım, idare ederiz.
Ee, sen de iyi adammışsın be.
Yok ya. <laughs> Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
İsteme, sen isteme. Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim.
Bu bir numara, üç numara lazım.
Vay anasını. Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
De Çırağan Sarayı gibi. <laughs>